Ağız ve diş sağlığını korumak sadece dişleri değil, aynı zamanda tüm vücudu koruyor. Uzmanlara göre birçok hastalık ağızda başlıyor. Bu noktada ağız ve diş sağlığı bakımı önem kazanıyor. İleri diş eti hastalığı olan periodontitisin kalp-damar sağlığı üzerindeki ölümcül etkilerini bilimsel verilerle açıklayalım. Ağız sağlığı sadece güzel bir gülümseme için değil, genel sağlık ve yaşam kalitesi için de büyük bir öneme sahip. Diş etlerinde sessizce başlayıp tedavi edilmediğinde diş kaybına kadar ilerleyebilen periodontitisin diş eti hastalıkları arasında en yaygın ve en ciddi olanlardan biri olduğunu unutmayın. Periodontitisin belirtileri nelerdir? Genellikle şu şekilde kendini göstermektedir. Kırmızı, şiş ve hassas diş etleri, diş etlerinde çekilme, diş fırçalarken veya diş ipi kullanırken kanama, dişler arasında boşlukların oluşması, sürekli kötü nefes kokusu, dişlerin gevşemesi veya yer değiştirmesi, ağrı ve rahatsızlık. Peki, periodontitisin nedenleri nelerdir? Kötü ağız hijyeni birincil en önemli etkendir. Düzenli diş fırçalama ve diş ipi kullanımı yapılmadığında plak birikimi artar ve diş eti iltihabına yol açar. Genetik yatkınlık. Ailede periodontitis öyküsü olan kişilerde risk daha yüksektir. Sigara ve tütün ürünleri. Tütün kullanımı diş eti sağlığını olumsuz etkiler ve periodontitis riskini artırır. Diyabet. Kan şekeri kontrolü zayıf olan kişilerde diş eti enfeksiyonları daha yaygındır. Hormon değişikliği. Hamilelik, menopoz ve diğer hormonal değişiklikler diş eti hassasiyetini artırır. Zayıf beslenme. Vitamin ve mineral eksikliği bağışıklık sistemini zayıflatarak diş eti hastalıklarına karşı savunmasız hale getirir. Stres. Stres vücudun enfeksiyonlarla savaşma kapasitesini azaltabilir. Ayrıca diş sıkma ve olumsuz sonuçlara yol açar. Peki periodontitisin önlenmesi için neler yapmamız gerekiyor? Düzenli diş fırçalamak ve diş ipi kullanımı önemli. Dişlerinizi günde en az 2 kez fırçalayın ve günlük olarak diş ipi kullanmaya özen gösterin. Düzenli diş hekimi kontrolleri. 6 ayda bir diş hekiminizi ziyaret ederek profesyonel temizlik yaptırın ve diş eti sağlığınızı kontrol ettirin. Sağlıklı beslenme. Vitamin ve mineraller açısından zengin bir diyet, diş eti sağlığınızı korumanıza yardımcı olmaktadır.
Sigara ve tütün ürünlerinden kaçınma. Sigara içmeyi bırakın ve diğer tütün ürünlerinden uzak durun. Stres yönetimi. Stresi azaltmak için yoga, meditasyon gibi rahatlama tekniklerini uygulamaya çalışın. 41 farklı çalışmanın değerlendirildiği kapsamlı bir analizde diş eti hastalığı olan bireylerde kalp hastalığı riskinin %2,2 ila %4,42 oranında arttığı, felç riskinin ise %1,4 ile %2,88 daha yüksek olduğu raporlandı. Ciddi sağlık sorunlarına yol açıyor. Uzmanlar ileri bir diş eti hastalığı olan periodontitisin kalp damar hastalığına yol açmasının birkaç farklı mekanizma üzerinden gerçekleştiğini açıklıyorlar. Bakterilerin kan dolaşımına karışması, diş etlerindeki iltihaplanma, ağız içindeki bakterilerin kan dolaşımına karışmasına neden olabilir. Bağışıklık sisteminin aşırı tepkisi, periodontal hastalık, vücudun bağışıklık sistemini sürekli olarak tetikleyerek kronik inflamasyona yol açar. Bu durum damar sertleşmesini hızlandırarak yüksek tansiyon, inme, kalp krizi ve kalp yetmezliği gibi ciddi sağlık problemlerine yol açar. İnsülin direnç artışı, kronik enflamasyon, enflamatuar sitokin, TNF-alfa, 1 beta bakterilerin artışına sebep olur ki bu yolla bağışıklık sistemi düşer. İnsülin direnci artar ve kalp damar sertliği gelişerek kalp hastalığı ve periodontitis tetiklenir. Diş kaybı ve kalp sağlığı, diş eti çekilmesi, çene kemiği erimesi ve diş kaybı yaşayan bireylerde kalp hastalıkları riskinin daha yüksek olduğu gözlemlenmiştir. Diş eti kaybı, beslenme dengesizliğine neden olarak metabolizmayı ve dolaşım sistemini olumsuz etkileyebilir. Lütfen şu 8 belirtiye dikkat edin. 8 belirtiye karşı dikkatli olunması gerektiğinin özellikle altını çizmek istiyoruz. Sürekli diş eti kanaması, diş etlerinde şişlik ve kızarıklık, morluk, diş eti çekilmeleri, kötü geçmeyen ağız kokusu, dişlerde sallanma, sıkça taş ve plak oluşumu, çiğnemede, dişlerde ve çene kemiğinde güçsüzlük, dişler arası aralıkların artışı gibi belirtilerden biri bile varsa vakit kaybetmeden bir diş hekimine, periodontoloğa veya çene cerrahına danışabilirsiniz. Sadece dişleri değil, tüm vücudu koruyor. Tedavisinde şunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ağız ve diş sağlığını korumanın sadece dişleri değil, tüm vücudu koruduğunu unutmayın. İleri diş eti hastalığı olan periodontitisin erken teşhis ve kişiye özel detaylı tedavisinin oldukça hassas yönetilmesi gerekiyor. Periodontitise yol açan bakterilerin diş etine, çene kemiğine yapışmasının ötesinde diş köklerinin tüm yüzeylerine yapışarak sardığı ve bu oluşan kötü iltihabı dokuların çok detaylı ağızdan çıkarılması gerekiyor.
Başlangıç tedavisi, diş taşı temizliği, diş eti altından gizli diş taşlarının uzaklaştırılması ve kök yüzey düzeltilmesi gibi tedavilerin periodontitisin başlangıç tedavisi denilebilir. Cerrahi tedaviler, başlangıç tedavisinden sonra diş etlerinin altına, çene kemiğine ve diş kök yüzeylerine ve diş kök yüzeylerine yapışık kötü iltihabı dokuların açık veya kapalı cerrahi küretaj operasyonuyla tedavisi mümkün. Bu operasyonlarla çene kemik erimesi durdurulabilir. Diş eti iltihabı bitebilir ve diş kaybının önüne geçebilir. İleri cerrahi tedaviler, diş eti sağlığı, diş korunması ve çene kemiği erimesi durdurulduktan sonra çene kemik güçlendirilmesi ve çekilen diş etinin yeniden eski haline getirmek amacıyla yönlendirilmiş doku rejenerasyonu veya yönlendirilmiş kemik rejenerasyonu operasyon yapılabilir. Birçoğumuz kalp krizinden korkuyor. Sağlıklı beslenmeye ve spor yapmaya özen gösteriyoruz ama ağız ve diş sağlığımıza yeterince önem vermiyoruz. Oysa ağız vücudumuzun giriş kapısı. Ağızda başlayan bir enfeksiyon kan yoluyla kalbimize ulaşır ve hayatımızı tehdit eder. Sağlıklı dişler, diş eti ve çene kemiği sadece güzel bir gülümseme değil, aynı zamanda sağlıklı bir kalp demektir. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun başkalarına da yarar sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.